Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün takipçimle karşılaştım ve arkadaşlar bana 4 tane Joker, Sadık Dost, Yeşil Blob ve arkadaşlar daha fazla binek falan verdi yani. Gerçekten hip hopçu tavşan da verdi bu arada. Gerçekten çok teşekkür ederim. Oha çok büyük. Oha arkadaşlar. İnanamıyorum. Bu arada arkadaşlar bu kısa video olabilir. Çünkü arkadaşlar biz pardon 7 dakikadır video çekiyorum ve arkadaşlar videom bilmiyorum nasıl oldu bu arkadaşlar, bu gitti. Ve arkadaşlar gerçekten neden oldu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar inanmayanlar için göstereyim. Gerçekten verdi. Benim bir tane Joker Sadık dostum vardı biliyorsunuz. Bu arada Z Panther de verdi. İyi yadıma düştü. Yeşil uzaylı Blob da verdi. Ve arkadaşlar gerçekten bakın hip hopçu tavşanım benim yoktu, tamam mı? Hip hopçu tavşan da verdi. Ben de ona tabii ki verdim birkaç şey. Mesela Neşeli'ni verdim. Silahşor köpeği verdim. Arkadaşlar inanamıyorum. Abone olmuş ya. En yakın arkadaşlarım YouTube'da Adlen, Kübra ve Sekine arkadaşlar. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben yorumlarda zaten onunla tanıştım. Yorumlara kendisi yazdı. Adını kodunu. Oha vay vay. Ben de bu arada açmıştım. Değersiz değersiz şeyler çıkıyor. Bu ne ya arkadaşlar? İnşallah Kübra ve Azlem ve Sekine'ye değerli şeyler çıkıyor arkadaşlar. Evet iyi ki var ya gerçekten. Bende de var bu arada. Ya arkadaşlar. Yiyeceğim bu kızı. Ya ikimiz de tavşan olduk. Tavşan olduk. Bu kız tavşan oldu. Zaten bu tavşandı ya, daha da tavşan oldu. Gerçekten yiyeceğim yani. Adlen ve Kübra da ay online olursa mükemmel olur ya. Uf olmadılar. Ay bu ne ya arkadaşlar? Ha bir dakika. Şimdi arkadaşlar Sekine ile birlikte fotoğraf çekilecek. Çekileceğiz arkadaşlar. İnşallah video kaydı gitmez arkadaşlar. Sekine'ye de çok özür dilerim gerçekten. Çünkü arkadaşlar gerçekten video çekiyordum ya hediye verdiği yerde. Bilmiyorum nasıl oldu. Kendi kendine gitti. Bilmiyorum nasıl oldu yani. Evet arkadaşlar ve bu arada etiketledim arkadaşlar. Görebilirsiniz artık. Bakın hatta etiketledim. Bu arada Sekine, Kübra ve Lan. <laughs> Arkadaşlar yiyeceğim bu kızı. Sekine de beni korumak istiyor. Yiyeceğim ya. Arkadaşlar.
Ben bu kızı yiyeceğim, tamam mı? Yiyeceğim. Ay yürüyüşlere bak, yiyeceğim arkadaşlar ya. Oha, bu var mıydı? Bu mu vardı burada? Yuh. Şimdi fark ettim ha. Tamam, bir ben düşeyim. Bir ben düşeyim. Nasıl oraya çıkacağım? <laughs> Nasıl oraya çıkacağım? Oha. Arkadaşlar. Neden öyle oldu ki? Arkadaşlar neden böyle oldu? Bende gözükmüyor bu arada. Ha, tamam anladım ben. Evet. Böyle çıkalım arkadaşlar. <laughs> Böyle bir çıkalım. Ay ay lütfen. Ay ay. Birazcık bu tarafa. Ya arkadaşlar sekine düşerse ölürüm ben bir tane. Ya arkadaşlar. Yiyeceğim ya. Bu kıza bakın arkadaşlar bakın. Bu kızın tatlılığı şaka mı arkadaşlar? Aa, <gasps> arkadaşlar inanamıyorum. Ya arkadaşlar gel kucağıma bakayım. Gel kucağıma bakayım kız. Kız gel kucağıma kız. Ha tamam neyse onunla da gelebilir. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hayranım oldu bir tane de. Oha ben de onun hayranım. Ben senin takipçinim tamam mı? Ben senin fanınım tamam mı? Sekine fanım. Gerçekten eğer kanalım olmasa ismimi ya Kübra fan koyuyorum ya Azlin fan koyuyorum ya da Sekine fan. Oha yani. Yuh kızım çüş. Artık hediye kabul etmem ha. Tamam o zaman sana bir hediyem var söyleyelim. Sonuçta o attı. Ondan hediye beklememiz doğru değil. Ve arkadaşlar ben ona ne versem kurabiye filmi versem. O zaman arkadaşlar bildim ne vereceğimi. Bu arada tavuk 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 hep tavuk yani. Bir dakika nerede o arkadaşlar? What? Nerede arkadaşlar o? Yok. Bakalım ne ver. <gasps> Arkadaşlar. Yuh yani bu kadar değil yani. Ben de ona tavuk vereceğim. Yaygın diyor arkadaşlar. Yiyeceğim bu kızı. Yiyeceğim yani. Bir tane de arkadaşlar Joker Sadık Dost vereceğim. Al bakalım. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Oha yani ya. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın ya. <gasps> Gidiyor musun? Tamam. Ya arkadaşlar.
Tamam o zaman. Ya arkadaşlar ya gidiyor. Ya size el sallıyor arkadaşlar. Yiyeceğim ya bu kızı. Ben de o zaman hoşçakalın arkadaşlar söylüyorum. Ve arkadaşlar bizim bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.